Özümüzden Gelene temasıyla düzenlemiş olduğumuz Türkiye Buluşmaları programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AK Parti kurulduğu günden bu yana istişare kültürüne inanan ve önem veren bir partidir. Siz değerli sivil toplum kuruluşu temsilcilerimizin görüş, öneri, talep ve ihtiyaçlarını her daim dikkate alıyor ve kıymetli başkanlarımıza, değerli bakanlarımıza her daim iletiyoruz. Bugün bir araya gelmemizin en büyük sebeplerinden birisi de budur. Değerli bakanım, kıymetli hazırım. 918 bin nüfusuyla Eskişehir'imiz Yunus gibi gönüller yapan, kurtuluş mücadelesindeki rolü ve milliyetçi demokratik yapısıyla öne çıkan, savunma sanayi ve raylı sistemleriyle ulaşımın kavşak noktasıdır. Eskişehir, Sakarya Nehri'nin hayat bulduğu, organik tarımın öncüsü, lüle taşının yer altından yeryüzüne gizemli yolculuğunun sürdüğü dünyadaki tek şehirdir. İşçinin, memurun ve öğrencinin kentidir. Güzel şehrimiz Eskişehir'e AK Parti hükümetimiz tarafından son 20 yılda yapılan yatırım ve destek tutarı yaklaşık 70 milyar TL'nin üzerindedir. Yapmış olduğumuz yatırımları şöyle hatırlayacak olursak, Adalet Sarayı'ndan şehir hastanelerine, Yunus Emre Devlet Hastanesi'nden yüksek hızlı tren, 33 bin kişilik stadyumuyla çevre yolu üzerindeki bahçıklar, onlarca restorasyon projeleri, kamu binalarının yenilenmesi, 15 bin depreme dayanıklı konut projeleri sayesinde tek bir öğrencimizin dahi açıkta kalmadığı 20 bin kapasiteli KYK yurtları bunlardan sadece birkaç tanesidir. Bakın bunlar genel ve büyük projeler. Detaylara girmedim, sayarken bile insan ne yapıyor? Yoruluyor. Peki bu projeler yetti mi? Tabii ki yetmedi. Hükümetimiz yatırımlara durmaksızın devam etmekte. 2024-2025 yılı içinde yani yeni olan 16 ayrı okulu 287 dersliği bu dönem ilimize kazandırdı. TOKİ tarafından yapımı tamamlanan Odunpazarı ilçemiz Mamuca mevkiinde 3109 adet konutta anahtar teslim törenleri devam ediyor. Mihalıççık'ta 142 konut, Beylikova'da 189, İnönü'nde 126, Sarıcakaya'da 77, Mihalgazi'de 71 konut hemen hemen tamamlanmak üzere. Hemşehrilerimizin hepsine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Aşkla koşan yorulmaz demiş şair. Bunları ülkeni ve şehrini sevmezsen yapamazsın. Halka hizmet, hakka hizmet şiarıyla durmaksızın çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bir sanayici olarak şu konuya da değinmeden geçmek istemiyorum. 2000'li yıllarda Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrika sayısı 98 civarındayken sizce günümüzde bu rakam kaça çıkmıştır? Hemen sizlere söyleyeyim. Günümüzde organize sanayi bölgemizde bulunan fabrika sayısı takriben 910 olup bunun 630 tanesi şu an üretim halindedir. Yaklaşık 50 bin çalışanıyla Eskişehir Organize Sanayi Bölgemiz geçtiğimiz yıl 4.2 milyar dolarlık ihracat ile 81 il arasında 12. sırada yer almıştır. Şu tablo her şeyi apaçık anlatıyor ve ne kadar gurur duysak azdır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve değerli bakanlarımıza, kıymetli ekiplerine gerçekten Allah razı olsun diyoruz. Evet, Sayın Başkanım, Sayın Bakanlarım, değerli milletvekillerim, MKYK üyelerim, milletvekillerim, kıymetli hazırın, toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Tekrardan tüm misafirlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Çok değerli milletvekillerimiz, MKYK üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, belediye başkanlarımız, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler. Ben de hepinize AK Parti'nin genel merkezimizin düzenlemiş olduğu şehirlerde buluşma programına hoş geldiniz diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Sözlerime başlamadan önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Malum daha önce bugün burada Genel Başkan Vekilimiz Efkan Ala Bey'in koordinasyonunda ve başkanlığında bu program yürütüleceği ifade edilmişti. Yalnız geçirdiği bir ufak rahatsızlıktan dolayı sabahleyin kendisi bizzat aradı, mazeretini ve selamlarını iletti. Yine aynı şekilde Genel Başkan Yardımcımız Erkan Bey ile de sabahleyin görüştük. Ve bu süreci onların da yönlendirmesiyle biz inşallah bugün başlatacağız ve yönetmiş olacağız. Bugün burada AK Parti olarak sizlerle bir araya gelmenin heyecanını hep birlikte yaşıyoruz.
Vatandaşlarımızla, yurttaşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileriyle bir araya gelmek, karşılıklı olarak dertlerimizi, sevinçlerimizi ve beklentilerimizi paylaşmak bizler için her zaman büyük bir sorumluluk, aynı zamanda bir mutluluk vesilesi olmuştur. Bu buluşmaların temelinde yatan en önemli unsur, milletimizin iradesine duymuş olduğumuz sonsuz saygıdır. AK Parti kuruluşundan bu yana milletin istek ve beklentilerini doğrudan milletin kendisinden dinleyerek hareket etmeyi bir ilke olarak benimsemiştir. Biz şehirlerimize gidip vatandaşlarımızla buluşmayı yalnızca bir görev değil, demokrasimizin temellerini güçlendiren kuvvetli bir bağ olarak görüyoruz. Bu yüzden her fırsatta milletimizle bir araya geliyor, onların sesine kulak veriyoruz. Bu buluşmalarımızın önemi nedir diye soracak olursanız, birincisi halkımızla birebir temas kurmak, onların gündelik sorunlarını, beklentilerini ve önerilerini ilk ağızdan dinlemek, çözüm üretmek kritik bir adım olarak değerlendiriyoruz. Her vatandaşımızın, yurttaşımızın yaşadığı şehirde farklı sorunlar olabilir. Ve bu sorunların çözümüne yönelik en iyi rehber de o sorunları yaşayan vatandaşlarımızla doğrudan temasa geçmektir. Yerelde, köylerimizde, kentlerimizde, mahallelerimizde ortaya çıkan her sorunu milletimizin talep ve beklentileri doğrultusunda hükümetimizin, partimizin politikaları doğrultusunda çözmeyi amaçlıyoruz. AK Parti bugüne kadar ortaya koymuş olduğu söylem ve eylemlerle sorunun değil hep bir çözümün parçası olmuştur. Başkalarının yaptığı, muhalefetin yıllardır yaptığı gibi karşıtlık politikası üzerinden değil, meselelere derinlemesine inerek sorunları çözme yanlısı politikalarıyla bugüne kadar girdiği her seçimden hamdolsun birinci çıkmış, zaferle sonuçlandırmıştır. İkincisi, AK Parti olarak her zaman hizmet siyaseti yapmak ve yapmaya da devam ediyoruz. Bu buluşmalar hizmet ettiğimiz vatandaşlarımızla aramızdaki köprüyü daha da sağlamlaştırmaktadır. Yaptığımız projelerin, atılan adımların, gerçekleştirilen reformların vatandaş nezdindeki karşılığını görmek, eksikliklerimizi ve iyileştirilmesi gereken alanları fark etmek açısından hayati bir öneme sahiptir. Biraz önce il başkanımız da ilimize, Eskişehir'imize yapılan hizmetleri kısaca saydı.
İnşallah bu hizmetler artarak ve çeşitlenerek devam edecek. Üçüncü olarak bu buluşmalar demokrasimizin kalitesini yükselten bir adımdır. Siyaset sadece seçim zamanlarında vatandaşın kapısını çalmak değildir. Bizler milletin verdiği yetkiyle millet için varız. İşte bu yüzden sizlerle düzenli olarak buluşmak, sizlerin sesine her daim kulak vermek, halkımızın iradesinin kesintisiz bir şekilde işletilmesine de katkı sağlayacaktır. Hep birlikte daha güçlü, daha adil ve daha refah dolu bir Türkiye inşa etmek için birbirimizi anlamak, dinlemek ve çözüm odaklı çalışmak zorundayız. Son olarak bu buluşmaların en önemli hedeflerinden birisi de hiç şüphesiz ki birlik ve beraberliğimizi tahkim etmek, güçlendirmektir. AK Parti olarak 81 ilimizde tek bir vücut, tek bir kalp gibi hareket eden yapımızla Türkiye'yi inşa ediyoruz. Bu buluşmalar vesilesiyle ülkemizin her köşesinde aynı amaç ve ilkeler etrafında toplanan vatandaşlarımızla güç birliği yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli misafirler, bugün sizlerle bir araya gelmemizin en temel amacı geleceğimizi hep birlikte inşa etmektir. Şehirlerimizde atılan her adım sizin katkınızla anlam kazanacak, her proje, her hizmet sizin desteğinizle yükselecektir. Sizlerin sesi bizim rehberimiz olacaktır. Bu buluşmalar vesilesiyle her türlü talebinizi,